Selam arkadaşlar. İsmim Bora. Büyük babamı geçen yıl kaybettik. Çok başarılı bir emlakçıydı. Sadece pahalı evleri satıyordu. Böylece her geçen yıl servetine servet katmış. Ülkenin en zengin insanlarından biri olmuş. Büyük babamın bir diğer özelliği de aksi olmasıydı. Öyle ki insanlar onunla göz göze gelmeye bile çekinirdi. Onu gülerken çok az gördüm. Aslında iyi bir insandı fakat sinirli bir kişiliği vardı. Büyükannem öldükten sonra daha da çekilmez hale geldi. 50 yıllık karısını kaybetmenin acısını adeta hayatta kalan kişilerden çıkarmak ister gibiydi. Babamlar üç kardeş. Üçü de erkek. Her birinin birer çocuğu var. Ve bunlar da erkek. Yani dedemin üç oğlu, üç de erkek torunu var. Büyük babam yan yana dört tane ev almış. Birinde kendisi yaşıyordu. Diğerlerinde ise çocukları. Biz büyük babamlara en yakın olan evde oturuyoruz. Sabah kalktığımda ilk yaptığım şey onlara gitmekti. Mutlaka onlarda kahvaltı ederdim. Aramızda özel bir bağ vardı. Babaannem dedemin aksine sevgisini gösteren biriydi. Bana hep "Bora, sen çok iyi bir çocuksun. Bizim de en sevdiğimiz torunumuzsun. Bunu bilmeni istiyorum. Dedem böyle şeyleri konuşmaz. Ama onun da senin için aynı hisleri taşıdığına emin olabilirsin" derdi. Kuzenlerim benim aksime onları hiç ziyarete gitmezdi. Bir keresinde büyük kuzenim Mert, hayatımda büyük babam kadar sevimsiz birini görmedim. Onunla karşılaşmamak için eve arka bahçeden giriyorum demişti. Ne yazık ki diğer kuzenim Berat da büyük babamı sevmezdi. Bunu da hem bana hem de kendi ailesine her fırsatta söylerdi. Büyük babam inanılmaz zengin olmasına rağmen çocukları için tek yaptığı iyilik onlara birer ev hediye etmesiydi. Bunun dışında oğullarına bir kuruş bile vermemişti. Ancak babam bu durumdan şikayetçi değildi. Bana hep büyük baban çocuklarının kendi ayakları üstünde durmasını istedi. Bu yüzden de ona minnettarım. En doğrusunu yaptı derdi. Büyük annem ve büyük babamla ilişkimin iyi olması kuzenlerim için hep bir dalga geçme konusuydu. Doğum günlerimizde her yıl üçümüze de aynı hediyeyi veriyorlar. Bundan da anlıyoruz ki senin büyük babama yalakalık yapman hiçbir işe yaramıyor diyorlardı. Başlarda bu şekilde düşünmelerine üzülüyordum. Ama sonra aslında beni kıskandıkları için böyle söylediklerini anladım. Büyük babamın beni servetinden faydalandırma ihtimali onları rahatsız ediyordu. Hatta bundan korkuyorlardı. Çok geçmeden kuzenlerimle ilgili tahminlerimin doğru olduğu ortaya çıktı. Büyük babama akciğer kanseri teşhisi kondu. Bunu da ilk kez benimle paylaştı. Bir sabah her zaman olduğu gibi onu ziyarete gittim. Çok kötü görünüyordu. Belli ki bütün gece uyumamıştı. Bana akciğer filmlerini gösterdi. Yakında büyük annenin yanına gideceğim. Bunun için sevinmem lazım. Bense korkuyorum. Bu beni kötü bir eş yapar mı? Diye sordu. O gün ilk kez onun insan yüzünü gördüm. Alışkın olduğumuz aksi adam gitmiş, yerine ölümden korkan tonton bir ihtiyar gelmişti.
Büyük babamın hastalığını öğrendikten sonra kuzenlerim sürekli onu ziyaret etmeye başladı. Hatta eskiden büyük babamdan kaçan Mert artık günde 2-3 kez ziyarete geliyordu. Başlarda hastalığına üzüldükleri için tavır değiştirdiklerini sandım. Ancak kısa bir süre sonra asıl niyetleri ortaya çıktı. Büyük babamın mirasından olabildiğince büyük bir pay kapmak istiyorlardı. Bir akşam Berat beni aradı. Konuşmamız gerekiyor dedi. Buluşacağımız kafeye gittiğimde Mert'in de orada olduğunu gördüm. Konunun ne olduğunu merak etmiştim. Mert direkt konuya girdi. Bora, büyük babam vasiyetnamesini yazdı mı? Mirasını nasıl bölüştüreceğini biliyor musun? Şaşırmıştım. O kanserle mücadele ederken torunlarının para peşine düşmüş olması beni çok rahatsız etmişti. Bilmiyorum ve bu konuyla hiç de ilgilenmiyorum dedim. Ayrıca sizin şu an bunu düşünmenizi de yadırgadım. Bence doğru değil diyerek devam ettim. Berat bunun üzerine, sen tabii rahatsın. Bunca sene büyük babamla iyi geçinmek için her şeyi yaptın. Peki biz ne olacağız? Hakkımız olan parayı nasıl alacağız dedi. Bu şekilde konuşmasına gıcık olmuştum. Sen ne saçmalıyorsun? Ben büyük annemi de büyük babamı da çok severim. Bu yüzden de her zaman için onlarla iyi bir ilişkim oldu deyince Mert, büyük babamda sevilecek ne bulduğunu merak ediyorum. Bizi kandıramazsın. Gerçek niyetinin ne olduğunu biliyoruz. Sen bizi aptal mı sanıyorsun? Dedi. Artık bu kadarı da fazlaydı. Büyük babam çok kötü bir hastalıkla mücadele ediyor. Vasiyetname, miras filan umurumda değil. Ben onun mümkün olduğunca uzun yaşamasını istiyorum. Sizin düşünceleriniz beni ilgilendirmiyor. Bana sadece akbabaları hatırlatıyorsunuz deyip yanlarından ayrıldım. Keşke o günden sonra bir daha yüzlerini görmeseydim. Fakat bu maalesef mümkün değildi. Büyük babamla zaman geçirmek istediğim için artık onu daha sık ziyaret ediyordum. Her gittiğimde ya Mert ya da Berat orada oluyordu. Biri gidiyor, biri geliyordu. O kadar sahtelerdi ki anlatamam. Büyük baba senin için kahve yaptım. Büyük baba sana yastık getirdim, sırtın ağrımasın. Büyük baba birlikte film izleyelim mi? Asıl niyetlerini bildiğim için onlardan iğreniyordum. Ancak bunları büyük babama anlatmam elbette mümkün değildi. Onu böyle bir şeyle üzmek haksızlık olurdu. Aslına bakarsanız büyük babam halinden memnun görünüyordu. Çok tuhaf ama onlarla sürekli sohbet ediyordu. Herhalde sayılı günleri kaldığını düşündüğü için yumuşamıştı. Kuzenlerim de onun bu ruh halini kullanıyorlardı. Büyük babamın onlara iyi davranmasından tabii çok mutluydular. Vasiyetnamesinde onlara da yer vereceğinden artık emindiler. Hatta muhtemelen miras olarak alacakları parayla ne yapacaklarına dair planlar yapmaya başlamışlardı. Bir sabah ne yazık ki korkulan oldu. Büyük babamın kapısını çaldım. Açmadı. Uzun uzun zile bastım. Kapı açılmadı. Beklediğimden olsa gerek onu kaybettiğimizi o an anladım. Ertesi gün cenazede kuzenlerim para konuşmaya başlamıştı bile. Cenaze töreninde onların hemen arkasındaydım. Orada olduğumu fark etmediler. Mert, avukat az önce babamı aramış. Yarın bütün aileyi ofisine davet etmiş. Büyük babamın vasiyetini açıklayacakmış dedi. Bunun üzerine Berat, oley be, o zaman yarın zengin oluyoruz desene diyerek kıkırdadı.
Avukatın ofisine gitmek istemiyordum. Bunu akşam babama söyledim. Elini omzuma koydu. Büyük baban avukata vasiyetimi tüm aile üyelerinin önünde açıklayın diye talimat vermiş. Ben zaten servetini hayır kurumlarına bağışladığını düşünüyorum. Amcaların da aynı fikirde. O yüzden yarın sadece formalite için orada olacağız deyince gitmeyi kabul ettim. Ayrıca zengin olma hayali kuran iki kuzenimin nasıl bozulduklarını görmek keyifli olacaktı. Ertesi sabah erkenden avukatın ofisindeydik. 3 oğul, 3 gelin ve tabii 3 de torun. Berat bana doğru eğildi. Fısıldayarak, büyük babama boşu boşuna senelerce katlandın. Bak, biz 4 ayda seninle aynı seviyeye geldik. Hatta bence bizi daha çok seviyordu. Bunu da birazdan net bir şekilde göreceğiz dedi. Avukat vasiyetnameyi çıkardığında gözümün ucuyla Mert ve Berat'a baktım. Heyecandan yerlerinde duramıyorlardı. Avukat elindeki belgeyi okumaya başladı. Sevgili ailem, şu an çok sevdiğim eşimin yanındayım. Benim gibi aksi bir ihtiyarı özleyeceğinizi zannetmiyorum. Bu vasiyetname saçmalığıyla fazla vaktinizi almayacağım. Hemen konuya gireyim. Biliyorsunuz hayat bana çok cömert davrandı ve hatırı sayılır bir mal varlığım oldu. Sevgili oğullarım, kendi ayaklarınızın üstünde durabilmeniz için size zengin hayatı yaşatmadım. Siz de beni anlayışla karşıladınız ve her şeyinizi kendiniz kurdunuz. Artık paraya ihtiyacınız olduğunu sanmıyorum. Lütfen aynı şekilde devam edin. Sizleri ve gelinlerimi çok seviyorum. Avukat bunları okuduktan sonra babamın ve iki amcamın gülümsediklerini gördüm. Büyük amcam tam da babamdan beklendiği gibi. Bizi yine şaşırtmadı. Biz de seni seviyoruz canım babacığım. Işıklar içinde. Huzurla uyu, dedi. Mert ve Berat o sırada tek kelime etmeden nefeslerini tutmuş bir şekilde bekliyorlardı. Avukat vasiyetnameyi okumaya devam etti. Hastalığımı öğrendikten sonra sevgili torunlarım Mert ve Berat bir büyük babalarının olduğunu hatırladılar. Mirastan pay almak için yaptığınız yalakalıkları izlerken çok eğlendiğimi itiraf etmeliyim. Anlaşılan benim saf bir ihtiyar olduğumu sanıyorsunuz. Sesimi çıkarmadım çünkü hepimizin bildiği gibi ben katlanılacak biri değilim. Beni seviyormuş gibi yapmanın sizin için yeterli bir ceza olduğunu düşünüyorum. Babalar ve anneler bunları duyunca gülmeye başladılar. Mert'in annesi, bak sen şu küçük şeytanlara, hiç de farkında değiliz. Meğer miras peşine düşmüşler, dedi. Mert ve Berat kıpkırmızı olmuştu. Ne alakası var ya? Büyük babam hasta diye onunla ilgileniyorduk gibi şeyler söylediler ama tabii inandırıcı görünmüyorlardı. Avukat çok az kaldı, İzin verirseniz bitireyim dedi ve tekrar okumaya başladı. Ve son olarak sevgili torunum Bora. Yürümeye başladığın günden itibaren hep yakınlarımızda oldun. Sana yeterince ilgi göstermediğimin farkındayım. Ama sen iyi bir çocuksun. Bunun için beni affedeceğine eminim. Büyük annene ve bana olan sevginin karşılıksız olduğunu bilsem de Seni ödüllendirmek istiyorum. 18 yaşına geldiğinde servetimin yarısıyla bir vakıf kurup yöneticisi olmanı istiyorum. Bu vakıfla yoksul çocuklara burs ver ve onların iyi bir eğitim almalarını sağla. Servetimin kalan yarısı ise senindir. Tek bir şartım var. Hak ettikleri dersi alabilmeleri için Berat ve Mert'e hiçbir şey vermeyeceksin. Bu benim hiç beklemediğim bir şeydi. Büyük babamın böyle bir vakfı yönetme sorumluluğunu bana emanet ettiği için inanılmaz gurur duymuştum. Ayrıca bana bıraktığı para sayesinde çalışmama gerek olmayacaktı. Yani tüm zamanımı vakfa verebilirdim. Kuzenlerim o gün doğal olarak büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Atlatmaları epey zaman aldı. Şu an ikisi de üniversite için hazırlanıyorlar. Büyük babam her zaman başarıya asansörle değil, ancak merdivenlerden çıkarak adım adım ulaşabilirsin derdi. Evet, hiçbir şey kısa yoldan kolay kazanılmıyor. Büyük babam bunu bize çok etkili bir şekilde gösterdi. Onu minnet ve saygıyla anıyorum.